Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Mücadele Suresi üç ve dördüncü sayfalarda beraberiz. Ye eyyühe bir sesleniş, bir nida. Ey anlamında ellezine an en emenu iman edenler. Emenu tek başına iman ettiler demek. Ellezine emenu olunca iman edenler. Yani ellezinenin an en anlamı, yani iman eden en derken buradan geliyor anlamı. İze dığında diğinde neceytum gizli konuştuğunuzda neceytumur rasule siz peygamberle gizli konuştuğunuzda fe yani izenin devamı fe ile gaddimu takdim edin beyne yedey öncesinde necvekum gizli konuşmanızın öncesinde sadaka sadaka verin, sadaka takdim edin. Zalike bu hayrun hayırlıdır. Lekum sizin için hayırlıdır. Ve edher daha temizdir. Yani sizin için daha hayırlı, daha temizdir. Fe, fen anlamı birçok anlam var ama buradaki anlamıyla in sasi anlamda lem madımeli demek. Ve ardındaki fiilin son harekesini değiştirir. Normalde tecidune olacakken lemden dolayı sondaki ne düşmüş. Lem tecidu olmuş. Burada lemin şu şarttan dolayı kattığı bir anlam yok. Şu şekilde bulamazsanız tabi olumsuzluk anlamı katıyor. İllem tecidu yani madımeli yerine mame gibi bir anlam katıyor. İllem tecidu bulamazsanız fe inin devamında fe ile bu fe şuradan farklı. Bazı kelimelerin karşı tarafında yani ana cümleye geçerken in olduğunu bilelim. Mesela ize, in, men, me gibi ifadelerin karşı tarafında fe'nin olduğunu hatırlayalım. Fe innallâhe şüphesiz Allah gafurun gafur yani bağışlaması çok olan, çok bağışlayan, rahim çok merhametlidir. E mımi sorusu bu iki e yana gelince bunlardan biri hemze oluyor. E eşfaktum eşfaktum korktunuz mu? En makmek anlamında. Bu da ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Tukaddimune olacakken enden dolayı tukaddimu şeklinde. Tukaddimu sunmaktan, takdim etmekten, vermekten korkuyorsanız beyne yedey öncesinde necvekum konuşmanızın, yani gizli gizli konuşmanızın öncesinde sadakat, sadakalar vermekten korkuyor iseniz fe, şey, korktunuz mu? Buradaki korkuyor iseniz değil de korktunuz mu? Fe öyleyse izlem. İzlem anlamsal olarak dığınızda gibi. İzin hani hatırla gibi bir anlam var. Burada izlem tef'alu, bunu yapmadığınızda gibi bir anlamı. Ve teballahu, Allah sizi affetti. Aleykum, tövbelerinizi kabul etti. Tebe ale ile beraber kullanılıyor. Allah tövbelerinizi kabul etti, sizi affetti. Fe bu yüzden, bundan dolayı ya da o halde ekimus salate, namazlarınızı kılın ve atuz zekate, ve zekatlarınızı verin ve ati'ullaha, Allah'a ve Resul'e, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Vallahu, Allah habirun, haberdardır. Habirun bi ile beraber kullanılıyor. Bir şeyden haberdar olmak anlamında. Me te'amelun, Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Hatta bazen bu şu şekilde vallahu bime te'amelune habir şeklinde olabilir. Mesela Mücadele Suresinin ikinci sayfasının son kısmı bu şekildedir. E yine mımı sorusu, lem madı medi anlamında, elem tera, görmedin mi? Hatta bunu görmüyor musun diye çevirmek de mümkün. İle ile beraber kullanılıyor. Yani bazen ile oluyor, bazen olmuyor. Elem tera ile görmedin mi? Ellezine an en tevellev, dostluk kuran anlamında. Kavmen, kavimle dostluk kuran, gadiballah ve bu kavmen gadiballah gadibe ile tanımlanıyor. Yani kavmen gadibe, kızdığı, gazaba uğrattığı, gadiballahu aleyhim, Allah'ın onlara gazap ettiği, şu aleyhim üzerine Allah'ın onlara gazap ettiği kavimle dostluk kuranları, onlarla dost olanları, onları dost edenleri görmedin mi? Mehum, buradaki men anlamı değil anlamda. Mehum, onlar, minkum sizden değil, ve la minhum, onlardan da değil. Yani onlar ne sizden ne de onlardandır. Ve yehlifune, yemin ederler. Ale üzerine, alel kezibi, yalan üzerine yemin ederler. Vehum, buradaki ve'nin anlamı Bilmelerine rağmen, bile bile gibi bir anlamda. Yani rağmen veyahut bile bile. Yani iken, biliyorken, bilmelerine rağmen, bile bile ve hum ya'lemun. Yani bile bile onlar yalan yere yemin ediyorlar. Yalan üzerine yemin ediyorlar. E'adde hazırlamak anlamında. E'addallahu Allah lehum onlara hazırladı. Azaben şedide şiddetli bir azap hazırladı. İnnehum şüphesiz onlar S E S E kötü anlamda mekanu ya'melun me şey kanu tek başına idiler anlamda ya'melune yapıyorlar demek. Kanu ya'melune yapıyorlar idi. Mekanu ya'melun olunca yapıyor oldukları şey S, S E ile yapıyor oldukları şey ne kötüdür. İttehazû edindiler. Eymanehum yeminlerini cünneten kalkan edindiler. Fe bunun da ardından saddu engellediler. Anla beraber kullanılıyor. Saddu an, an ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Sebilillahi Allah'ın yolundan alıkoydular. Burada normalde sebilullahi olacakken an, andan dolayı şurası lu yerine li oluyor. Allah'ın yolundan alıkoydular. Fe bu yüzden bundan dolayı lehum onlar için vardır. Azabun azap muhin onlar için küçük düşürücü, aşağılayıcı bir azap vardır. Bakınız burada azabun muhinun derken bir sıfat tamlaması var. Ve sıfatlar isimlerin harekesini alıyor. Şurada azabun diye bitiyor isim. Un. Ardına gelen sıfat da yine unla bitiyor. Burada da bakınız azaben yine bir sıfat tamlaması söz konusu. Burada sıfat yine ismi takip ediyor. İsim en diye biterken sıfat da şediden yani en diye bitiyor. Bunu bazen azabun şedidun şeklinde görmek mümkün. O cümle içerisindeki rolüne göre, yani özne ise ya da bir şeyin haberi durumunda ise un diye bitiyor. Nesne durumunda en, tümleç durumunda in bitiyor. Tabii önlerinde eğer el varsa o zaman sıfat da önüne el alıyor. Yani el varsa e diye, yani en yerine e, in yerine i, un yerine de u'lu bitiyor. Sıfat da aynı şekilde harekeyi takip ediyor. İsmin harekesini. Len geleceğe dair asla bir şeyin olmayacağını anlatmak için kullanılıyor. Normalde tugni olacakken burada lenden dolayı len tugniye şeklinde son harekeyi e'li hale getirmiş. Len tugniye anhum. Tugni'yi fayda vermek ama lenle beraber asla fayda vermeyecek. Anla beraber kullanılıyor. Onlara emvaluhum evlatları ve la evladuhum ve Şey, emvaluhum malları ve la evladuhum evlatları fayda vermeyecek. Onlara ne evlatları, şey, ne malları ne de evlatları asla fayda vermeyecek. Minallahi şey'e. Min dandan demek. Burası normalde mine değil. Min. Tabi ardında Allah lafzı olunca mine gibi oluyor. Min Allahi. Ama minallah şeklinde olmuş. Şey'e. Onlar Allah'a karşı hiçbir şekilde, normalde Allah'tan ancak burada çevirirken Allah'a karşı onların malları ve evlatları hiçbir fayda vermeyecek. Ulaike onlar ashabun nar, onlar narın yani ateşin ehlidirler, cehennemin ehlidirler. Hum yine onlar, fi dade he onda anlamda, fihe orada şeklinde, halidun ebedi olarak kalıcıdırlar. Yevme gün, o gün yeb'asu yeb'asuhumullahu yeb'asuhumullahu yani Allah onları diriltecektir. Cemi'an hep beraber. Ve bunun ardından yani o diriltilmenin ardından yahlifune yemin edecekler. Lehu ona ke gibi me şey yahlifune yemin ediyor oldukları gibi lekum size yemin ediyor oldukları gibi o gün onlar Allah'a yemin edecekler ve yehsebune onlar sanacaklar, zannedecekler. Ennehum kendilerinin dığını zannedecekler. Ale şey bir şey üzerine olduklarını zannedecekler. Ele dikkat edin. İnnehum şüphesiz onlar. Hum yine onlar demek. Humul kâzibun. Burası hum yine el ile başlayınca burası humu gibi. Hum el kâzibun. Yani onlar yalancıdırlar ya da yalancıların ta kendileridir. İstehveze, istehveze hüküm kurmak şeklinde. Aleyhim onlar üzerine. Aleyhimuş şeytanu şeytan onlar üzerine hüküm kurmuştur. Yani onları hükmü altına almıştır. Ve bu yüzden bundan dolayı ensâhum unutturdu zikrallah. Onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. Burada normalde özne olsa zikrullahi şeklinde olur. Nesne olunca zikrallah yani Allah'ın zikrini şurası değişiyor. Onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. Ulaike işte onlar hizbuş şeytan. Onlar şeytanın taraftarlarıdır. Şeytanın hizbidir. Ele dikkat edin. İnne şüphesiz ardındaki ismin son hareketini ele yapıyor. Hizbe şeytani şeytanın taraftarları hum onlar El hasirun, şeytanın taraftarları kaybedenlerin, hüsrana uğrayanların ta kendileridir. İnne şüphesiz ellezine an en yuhaddune yuhaddune karşı gelen, muhalefet edenler, yuhaddunallâhe Allah'a ve Resulehu ve Resulüne karşı gelenler, ulaike işte onlar fil ezellin onlar zelil, en zelil, en rezil kimseler içindedirler, arasındadırlar. Ketebe yazdı ya da yazmıştır. Keteballahu Allah yazmıştır. Le aglib, le aglibenne. Buradaki le bir vurgu ifadesi. Normalde aglibu yani ben galip geleceğim şeklinde. Le aglibenne olunca muhakkak kesinlikle galip geleceğim. Ene yeni bir vurgu. Ben. Bakınız aglibu olunca zaten ben. Le aglibenne yine muhakkak ben galip geleceğim. Ene olunca yine bir vurgu ve Resulü ben ve elçilerim, peygamberlerim muhakkak galip geleceğiz diye Allah yazmıştır. İnne şüphesiz ardındaki ismin son ekisini el yapıyor. İnnallah şüphesiz Allah gaviyyun gavidir, aziz, kudrettir. Kudreti daima üstün gelendir, aziz. Gavi ise kuvvetli olan, çok kuvvetli olandır. Mücadele Suresi son sayfa, aynı zamanda son ayetteyiz. La tecidu bulamazsın, kavmen kavmi bulamazsın. Burada kavmen yu'minune olunca iman eden bir kavmi billahi Allah'a bir şeye iman etmek derken bi ile beraber kullanılıyor. Ve bi ardındaki ismi son hareketini ili yapıyor. Billahi vel yevmil ahiri. Yine Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğu bulamazsın. Burada yine bakınız bi'den dolayı burası Allah lafzı hi yani i'li bitiyor. Yine şurada bil yevmil ahiri gibi düşünebiliriz. Yani yevmil ahiri derken son gün, aslında burada da bir sıfat tamlaması var. Ve burası bi'den dolayı i'li olunca ahiri şeklinde bu şekilde bitiyor. Son güne yani ahiret gününe, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun yuvedune böyle dostluk edindiklerini, onlara sevgi bağı kurduklarını bulamaz. Kime? Men, an en kimse, haddallahı, Allah'a karşı gelen, ona muhalefet eden ve Resulehu ve peygamberine karşı gelen kimselerle dostluk ettiklerini bulamazsın. Yani iman eden bir topluluğun, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun Allah'a ve peygamberine karşı gelen kimseleri Dost edindiklerini bulamazsın. Ve şurada velev sabile kânu olsalar bile âbâehum babaları, ev ebnâehum veyahut oğulları, ev ihvânehum kardeşleri, ev aşiretehum yine akrabaları yani sülaleleri de olsa dostluk kurduklarını bulamazsın. Ule iki onlar ketebe yazdığı fi kulubihim kalplerinde el imane iman yazdığı ve eyyedehum desteklediği bir ruhim min kendinden bir ruh ile desteklediği kimselerdir. Ve yudhiluhum onları girdirecek. Yudhilu girdirmek, hum onları veyahut kabul edecektir diye de çevirmek mümkün. Cennetin cennetlere tecri, tecri akmak demek. Min tahti altından akan el enharu altından ırmakların aktığı cennetlere onları sokacaktır. Ve halidine fihe ebedi olarak halidine ebedi fihe orada ebedi olarak kalıcı oldukları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Radiyallahu Allah razı olmuştur. Anhum onlar Allah onlardan razı olmuştur. Ve radu an ve onlar da ondan razı olmuştur. Yani Allah'tan razı olmuştur. Bakınız radiye derken bu şekilde. Allah razı oldu. O razı oldu yani. Radu ise onlar razı oldu şeklinde. Ulaike onlar Hizbullahi onlar Allah'ın taraftarlarıdır. Ele dikkat edin. İnne şüphesiz Hizballahi şüphesiz Allah'ın taraftarları hum onlar humul muflihun onlar kurtuluşa erenler, başarıya ulaşanlardır. Ya da başarıya ulaşanların ta kendileridir. Kurtuluşa erenlerin ta kendileridir şeklinde çevirmek mümkün. Rabbim hata etmişsek hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.